Gece vakti ufacık ofiste çalışan Aleksey adında bir adam, dünyanın en çok satacak oyunlarından birisine imzasını atmıştı.
Did you know that nine out of ten kids play video games?
Bir boşluk tuşunun ortaya çıkarttığı kübe benzeyen şeklin milyarlarca dolar para, mahkemeler, siyasi çekişmeler ve dev şirket savaşlarına dönüşebileceği kimin aklına gelirdi ki? Doğum adıyla Aleksey Leonidovich Pajitnov, yazar bir çiftin oğlu olarak bin dokuz yüz elli beş yılında Rusya'da dünyaya geldi. Geçen zaman eşliğinde babası daha çok sanat eleştirmenliğine yönelmiş, annesi de dergilerde ve gazetelerde dönemin filmleriyle ilgili makaleler yayınlamaya başlamıştı. Bu vesileyle Aleksey'in sanatla haşır neşir olması da kaçınılmaz olmuş gözüküyordu. Ama bir yandan da matematiğe merak salmıştı. Özellikle bulmacalardan ve problem çözmekten oldukça keyif alıyordu. Bu yüzden ailesi ona pentomino ve onun gibi taşları yerine oturtabileceği oyunlardan almaya başlamıştı. Bu oyunun amacı beş küçük bloğun birleşmesiyle oluşan farklı şekillerden on iki parçayı tıpkı bir puzzle gibi birleştirip arada bir boşluk kalmayacak şekilde bir dikdörtgen elde etmekti. İşte Aleksey de bu ve buna benzer çözmesi karmaşık oyunları tamamlamaktan oldukça keyif alıyordu. Yani dönem gereği elinde kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor diye bangır bangır bağıran bir tablet yerine bu bulmacalar vardı işte. Vakit geçiyordu bir şekilde. Ancak bu huzurlu günleri maalesef çok da uzun sürmedi. Aleksey henüz on bir yaşındayken ebeveynleri boşanma kararı aldı. Anne ve baba uzlaşamadığı için de Aleksey ve annesi birkaç yıl boyunca devlete ait tek odalı bir dairede sığınma evi benzeri bir yapıda yaşamak zorunda kalmıştı. Bu vakitler onun için hayatının temelini oluşturan karanlık dönemlerdi. Geçen zamanla birlikte on yedi yaşına gelen Aleksey, Amerika ve Sovyetlerin uzay bilimleri üzerine birbirleriyle yaptıkları çalışmalarla bilinen bir Sovyet programıyla karşılaştı. Bu program da özellikle geliştirebilmek için geleceği parlak olan Rus çocuklarını ele alıyordu. Matematiğe olan ilgisiyle programa davet edilen Aleksey de bu vesileyle hayatında ilk defa bilgisayarla tanışmıştı. Tahmin edersiniz ki bu bilgisayar denen aletin çalışma mantığı böyle meraklı bir çocuğu oldukça etkilemişti. Öyle ki bilgisayarla tanıştıktan sonra artık hayatını hangi yönde ilerleteceğine de karar vermişti. Bu program bittikten sonra da Moskova Havacılık Enstitüsü'nde matematik lisansı kazanmayı başardı. Mezun olduktan sonra da Moskova'daki ünlü Rusya Bilimler Akademisi'ne katıldı ve burada Doratnis'in bilgi merkezinde araştırmacı programcı pozisyonuna gelmeyi başardı. Ancak ne yazık ki işler pek de Aleksey'in istediği gibi ilerlemiyordu. Bilgi işlem merkezi sandığı gibi teknolojinin sağlıklı kullanıldığı bir yer değildi. Aleksey'in pozisyonundaki tüm çalışanlar aynı odanın içinde ve neredeyse odanın kendisi kadar büyük olan eski teknolojiye sahip tek bir bilgisayarı kullanmak zorundaydı. Bu yüzden de Aleksey kişisel masasını bile pek kişisel olamayarak üç kişiyle paylaşıyordu.
Çalışma şartları pek de ideal değildi anlayacağınız. Ancak Aleksey bilgisayar mühendisliği alanında gelişmekte kararlıysa bu şartlara göz yummak zorundaydı. Ülkesinin şartları buydu yani en azından. Bir müddet ilerleyen bu zorlu alışma sürecinin ardından Aleksey artık günlük rutinine alışmaya başlamıştı. Güne başladıktan sonra gece yarısına kadar diğer çalışanlardan fırsat kaldıkça kendini program yazmakta geliştirmeye çalışıyordu. Geçen vakitte bu zorlu şartlar altında tecrübe kazanan Aleksey ve birkaç diğer iş arkadaşı sonunda terfi etmişti. Bu terfi pozisyonlarında bir yükselme değildi ama onlar için çok daha kıymetli bir şeydi. Artık kendilerine ait Elektronika altmış bilgisayarlar vardı. Bu alet modern dünyanın gerisinde kalmış ünvanına sahip olsa da sonuçta sadece ona aitti. Elektronika altmış dokuz yıl önce ortaya çıkan bir sistem olan L S I on bir bilgisayarının neredeyse birebir kopyasıydı. Ekranda herhangi bir grafik ya da şekil gösterme yetisine bile sahip değildi. Yalnızca harflerden ya da rakamlardan oluşan alfanümerik karakterleri gösterebiliyordu. Bu bilgisayarı aldıktan sonra Aleksey ve arkadaşları sadece iş akışına göre çalışmıyordu. Akşam olduğunda ya da boş bir vakit bulduklarında günümüzde de yazılımcıların side project olarak adlandırdıkları başka projeleri geliştirmeye çalışıyorlardı. Ancak bilgi işlem merkezindeki tek oyun meraklısı mühendis o değildi. Önceden kullandıkları dev bilgisayarlarda oyun programlamaya çalışan Dimitri Pavlovski ve on altı yaşındaki minik programlama dahisi Vadim Gerasimov da bu furyaya kapılmıştı. Daha sonra Dimitri oyunlara duydukları ilgiden dolayı Aleksey ve Vadim'i tanıştırdı. İlerleyen zamanlarda yakın arkadaş haline gelen bu üçlü artık hiç aksatmadan akşamları toplanıp bu oyunlarla alakalı fikirlerini birbirleriyle paylaşmaya başlamışlardı. Amaçları da minik oyunlar geliştirip küçük paketler halinde satmaktı. Ancak Sovyetler Birliği'ne ait bir kuruluşta çalıştıklarını unutmuşlardı. Bir gün yapılan istişarelerin ardından Alexey'in aklında bir ışık yanmıştı. O gece geç saatlere kadar oturup beyin fırtınası yaptı ve çocukluğunda videonun başında da bahsettiğim Pentamino oyununu oynayarak geçirdiği saatleri düşündü. Bu düşüncelerin ardından oyunu bilgisayarda oynanabilen bir oyun haline getirmeye karar vermişti bile. Ancak bu hedefi elinde bulunan Elektronika altmış ile gerçekleştirmesi oldukça zordu. Öncelikle oyunun elindeki bilgisayara uyum sağlayabilmesi için Pentamino oyununun üzerinde bazı değişiklikler ve ayarlamalar yaptı. Bu değişiklikler de her şeklin oluşturduğu beş bloğun dörde indirilmesi ve toplamda on iki şekil yerine yedi şekil kullanılmasını içeriyordu. Bu şekiller de Elektronika altmış grafik göstermediği için klavyede bulunan alfanümerik karakterlerden oluşmak zorundaydı. Böyle havalı bir isme sahip olduğuna bakmayın. Aslında boşluk, ünlem, parantez gibi şeyler içeriyordu işte. Aleksey sonraki altı günde oyunu başarılı bir şekilde tamamladı ve oyuna genetik mühendisliği adını verdi. Amaç ise çok basitti. Verilen parçaların hepsi sınırı belirli bu yatay dikdörtgenin içinde boşluk kalmadan yerleştirilmeliydi. Ve evet, Sorunsuz bir şekilde çalışıyordu. Ancak küçük bir sorun vardı. Oyun anlayacağınız üzere biraz basitti. Eğer oyunu satmak istiyorsa içinde bir meydan okuma olmalıydı. Böylece oyuncunun dikkatini ve ilgisini cezbedecek, kullanıcıyı olabildiğince ekran başında tutabilecekti. İşte bu mantıklı fikrin ardından Aleksey oyun alanını yataydan dikeye çevirdi ve şekillerin rastgele bir halde yukarıdan düşmesini sağladı. Kullanıcı hem hangi şeklin geleceğini bilmeyerek pratik zekasını kullanmak zorunda kalıyor, hem de sınırlı sürede şekli doğru yere koymayı hedefliyordu. Oyunun bu versiyonu kesinlikle çok daha ilgi çekici bir hale gelmişti. Ancak yine de bir eksiklik vardı. Eğer yere düşen şekillerle birlikte oluşan bir satırı tamamlayamazsanız, satır içindeki boşluklarla birlikte ekranda kalıyordu. Gerçi satırda boşluk olsa da olmasa da durum aynıydı. Yani bloklar her türlü yukarı doğru çıkıyor ve bir şekilde dikdörtgeni kaplıyordu. Yani bu durum oyunun çabucak bitmesi demek oluyordu. Aleksey bundan da tatmin olmamıştı ve yapacağı bir sonraki değişiklik oyunu gerçekten bağımlılık yapacak bir hale getirmişti. Bu defa satır hiç boşluk kalmadan doldurulduğunda dolan satır direkt ortadan kalkıyordu. Bu da oyunun potansiyel olarak sonsuza dek sürmesi demek oluyordu. Artık parçaları bir araya getirmek, Pentamino'daki gibi dikdörtgeni tamamen doldurmak için değil, aksine dolmasını engellemek için gerekliydi. Akıl yürütme, sürükleyicilik ve pratik zeka işleri kızıştırmıştı. Bir de tatmin duygusunu harekete geçiren puan sistemi eklendiğinde işte o zaman her şey yerine oturmuştu. Oyunun yapımını tamamlayan Aleksey, Yunanca dört rakamına gelen tetra sözcüğünü en sevdiği spor olan tenisle birleştirerek oyuna Tetris adını vermiş ve günümüzde hala elimizden düşmeyen Tetris oyununun mucidi olmayı başarmıştı. Oyun öyle sürükleyiciydi ki Aleksey bir yandan da kendi yazdığı oyunun bağımlısı olmaya başlamıştı. Öyle ki mesai saatleri içerisinde yazılımda hata ayıklama yaptığını iddia ederek gizli gizli oynamaya başlamıştı. Oyunun yapımına odaklanan üçlünün favori yazılımının Tetris olduğu artık aşikardı. Ancak aralarından hiçbiri Tetris'in Doratnisin koridorlarının dışına çıkacağını hayal etmemişti. Çünkü Tetris yalnızca Elektronika altmışta çalışacak şekilde hazırlanmıştı. O bilgisayarı kullananlar da sadece yine onların çalıştığı bilgi işlem dairesindeki insanlardı. Ancak beklenmedik şekilde bir süre sonra Alexey'in yazmış olduğu Tetris'in potansiyeli dışarı çıkmadan da anlaşılmıştı. Oyun kulaktan kulağa yayılmış, tüm bilgi işlem dairesi tepeden düşen bu blokların müptelası olmuştu. Bir şey yapmalıydı. Dairenin yetişkinlerinin bile kilitlendiği şey kim bilir gerçek dünyada nasıl etkiler gösterirdi. Hemen on altı yaşındaki küçük dostu Vadim'den oyunu dünya genelinde kullanılan I B M bilgisayarlarda da yazması için yardım istedi. Ama Vadim'in görevi oldukça zordu. Kullanmayı bilmediği cihaza yazılım yazmak hayalden ibaretti. Ancak bu becerikli ikili başka ofislerde tek tek bulunan bu bilgisayarları boş zamanlarında yakalayarak kısa sürede oyunu I B M'lere uygun ve renkli bir biçimde yazabilmişti. Dahası oyuna seviye eklemiş ve yapılan son yüksek skoru gösteren bir gösterge de dahil etmişti.
Böylece oyun artık daha önce hiç olmadığı kadar sürükleyici hale gelmiş, ofis çalışanları arasında da bir yarış başlatmıştı. Ancak ikilinin henüz bu gelişmelerin kursaklarında kalacaklarından haberleri yoktu. Ne de olsa yaşadıkları yer Sovyet Rusya'ydı. Bütün ofisin Tetris oynamasıyla olayın farkına varan Sovyet yetkililer, oyunun mesai saatlerinde yazıldığını da öğrenince Tetris'in tüm haklarını ve patentini henüz Aleksey almadan kendi üstüne almıştı bile. Bırakın yazılım işini, herhangi bir iş kurmak bile Komünist Sovyetler Birliği'nde oldukça zor bir durumdu. İşte bu patent işi, üçlünün oyun satma hayalinden birkaç arşın uzaklaşmasına sebep oldu. Ancak tam bu noktada şans sanki onların yanındaydı. Alexey'in patronu da oyunu oldukça beğenmiş ve Macaristan Budapeşte'deki birkaç dostuna oyunun kopyasını postalamıştı. Daha sonra bu adamlar da oyunun müptelası haline gelmişti. Hatta bu olay enstitüdeki tüm öğrencilere hızla yayılmaya başlamıştı. İşte bu durum bir kartopunun çığa dönüşme şekliydi. Çünkü Tetris sadece Macaristan'ın bir enstitüsünde yayılmakla kalmamış. Bilgisayar bilimi okuyan neredeyse tüm öğrencilerin bilgisayarlarına hızlı bir şekilde girmeye başlamıştı. Ama bu sırada patent Sovyet Rusya'ya ait olduğu için bizim Aleksey tek bir kuruş bile kazanamamıştı. Bir müddet sonra hızla yayılmakta olan Tetris, İngiliz yazılım şirketi olan Andromeda Software'ın sahibi Robert Stein'in de önüne düşmüştü. Robert'ın işi ise oldukça basitti. Öncelikle bir oyunu bulup telif haklarını alıyor, sonra bu hakları batıdaki oyun yayıncılarına satıyor ve satışlardan elde ettiği telif ücretleriyle kâra geçiyordu. Her ne kadar geçimini oyun yazılımı satarak sağlasa da pek de iyi bir oyuncu olduğu söylenemezdi. Ancak o da Tetris'i keşfeder keşfetmez bağımlısı olmuştu. Bu oyun bugüne kadar sattığı oyunlara hiç benzemiyordu. Bir an önce şu oyunun lisansını almalıydı. Oyunun öncelikle Macaristan'da yayıldığını öğrenen Robert, oyunun lisansı hakkında bilgi almak için enstitü müdürünü ziyaret etti. Ancak müdür her ne kadar kabul etmek istemese de oyunun lisansının onlara ait olmadığını ve tüm haklarına Sovyetler Birliği'nin sahip olduğunu, anlaşmayı onlarla yapması gerektiğini söyledi. Tabi bunları söylemek yapmaktan çok daha kolaydı. Enstitü işin zorluğunu bildiği için hiç böyle bir girişimde bulunmamıştı. Robert'ın yalvarışları üzerine müdür, Rusya Bilimler Akademisi'nin telex numarasını ona vermeyi kabul etti. Robert da hiç zaman kaybetmeden akademiye Tetris'in tüm haklarını satın almak istediğini belirten övgü dolu bir telex mesajı gönderdi. Neyse ki elden ele gezen mesaj bir şekilde bizim Alexey'e kadar ulaşmıştı. Bu durum karşısında oldukça heyecanlanan ama biraz da tırsan Aleksey, Robert'la yazışmaya başladı. Bu süregelen iletişimin ardından Robert, zamanın en iyi oyun yazılım firmalarından Mirrorsoft ile anlaşma yapıp Sovyetlere bir telex mesajıyla Tetris'in hakları için üç bin poundluk bir teklif sunmuştu. Ancak teklife bir türlü yanıt gelmiyordu. Sonunda zekice bir plan yaparak Şirketler Sovyetlere daha cafcaflı bir teklif yapmaya karar verdi. Rusya'nın gönlünü fethedebilmek için Tetris'i yeniden tasarladılar. Oyunun arka planına Aziz Vasil Katedrali'ni, Lenin Stadyumunu ve Kızıl Meydan'da gerçekleşen bir Mayıs gösterilerini eklemişlerdi. Aynı zamanda fon olarak klasik bir Rus müziği eklediler mi bu iş tamam gibi gözüküyordu. Şirket oyunu yayınlamaya hazırdı. Ancak Robert, Rusya'daki başka bir kuruluştan telex mesajı aldı. Bu Elorg olarak bilinen Rusya'nın ithal elektronik ürünleri ve yazılımlarıyla ilgilenen bir devlet kurumuydu. Gönderilen mesajda ise oyunun haklarının hala Sovyet Rusya'ya ait olduğunu, Alexey ile konuşmanın yersizliğini ve patent için müzakerelere Rusya ile devam edilmesi gerektiği yazıyordu. Yani teknik olarak Alexey sahip olmadığı bir oyunun hakkını satamazdı. Burada Robert'ın da bilmediği bir gerçek ortaya çıkmıştı. Alexey yetersiz İngilizcesinden ötürü aslında başından beri Robert'ın Tetris'in haklarını ondan satın almaya çalıştığını anlamamıştı. Onun sadece oyunu övdüğünü ve başarısından dolayı tebrik ettiğini falan sanıyordu. Fakat Robert, Alexey'in İngilizcesindeki yetersizliği fark etmiş ve bundan yararlanmak istemiş gibi gözüküyordu. İşte bu durumun farkına varan Elorg da bu vaziyete oldukça sinirlenmiş ve Alexey'e böyle bir hakkı olmadığını, anlaşma adına gönderilen evraklar varsa acilen yok etmesi gerektiğini söylemişti. Alexey aksini yaparsa bu onun için hiç de iyi sonuçlanmazdı. Yani dinlemek zorundaydı. İşte bu andan itibaren Tetris'le alakalı geçen tüm konuşmalardan Elorg sorumlu olmuştu. Sonunda takvimler bin dokuz yüz seksen sekiz Mayıs'ını gösterirken, yani Tetris'in yazılmasından dört ay sonra Elorg ve Robert bir anlaşmaya varabilmişti. Andromeda Software, Tetris'in bazı haklarını satın almayı başarmıştı. Ayrıca bu anlaşmanın içinde Tetris'i farklı bilgisayar türlerine uyarlama hakkı da vardı. Her şey okeylendikten sonra yayından itibaren müthiş bir popülerlik kazanmış ve oyun yüz bin kopya satmıştı. Ancak Robert bu anlaşmanın dışına çıkarak joystick bulundurduğu için bilgisayar türünde sayılmayan Nintendo ve Atari gibi platformlara da Tetris'i uyarlayarak satışa başlamıştı. Bu olaydan bizim gariban Alexey'in haberi yoktu. Zaten Alexey'in ne akan paralardan ne satışlardan haberi vardı. Ta ki meslektaşı Hank Rogers devreye girene kadar. Hank de her ne kadar oyun programcısı olsa da daha çok oyun pazarlama ve planlama sektöründe çalışıyordu. Alexey'e yardımcı olabilmek ve Tetris'i konsola taşıyabilmek için de başka bir konsol olan Game Boy için Tetris'in haklarını satın almaya çalışıyordu. Ancak bunun için hazırlık yaparken Nintendo için yayınlanan Tetris kartını bulmuştu. Yani planladığı gibi Tetris'i konsola taşıyan ilk kişi olamayacaktı. Bu haberi Alexey ile paylaştıktan sonra Alexey duruma oldukça şaşırmıştı. Çünkü bildiği kadarıyla Robert'ın satın aldığı hakların içinde böyle bir madde yoktu. Hank'in ise bu kartı bulması gerçekten şanslı. Çünkü eğer Hank bu şekilde Robert'ın yapılan anlaşmanın dışına çıktığını açığa çıkarmasaydı, Tetris belki de asla resmi olarak Alexey'in olamayacaktı.
Aradan üç yıl geçmişti. Geçen bu üç yıl ile birlikte Tetris farklı şirketler arasında savaşlar çıkartmış ve hukuki süreçler havada uçuşmuştu. Aleksey evlenmiş, iki çocuğu olmuş, Rusya Bilimler Akademisi'nde çalışmaya devam etmiş ve savaşlar çıkartan oyunundan bir kuruş dahi alamamıştı. Fakat neyse ki Hank arkadaşına yardım etmeye kararlıydı. Ona bir teklif yaptı ve Amerika'ya taşınması gerektiğini söyledi. Sene bin dokuz yüz doksan beş olduğunda neyse ki Aleksey onu dinlemişti. Amerika'da Tetris Company adında bir şirket kurdular. Halihazırda Sovyetler Birliği'nin çöküşü gündemde ve oyunun telif hakkı süresi azalmış olduğu için farklı kişilere dağılmış olan Tetris'in haklarının yarısını sancılı bir sürecin, büyük şirketlerin, uluslararası konuşmaların ve mahkemelerin eşliğinde geçen yılların ardından satın almayı başardılar. Amerika'da da birkaç oyun geliştirerek geçimini sağlayan ve para biriktirmeyi başaran Aleksey, geçen on üç yılın ardından sonunda bir babanın evladına kavuşması gibi bu sefer Tetris'in tüm haklarına sahip olmayı başarmıştı. Game Boy'ların tüm dünyada rekorlar kırmasıyla da durdurulması imkansız bir başarı peşinden gelmişti. Bu gelişmeler sırasında da iki yazılımcı yine iki yakın dost haline gelmişti. Artık ne para ne de başarı derdi vardı. Sahibi olduğu Tetris oyunu günümüze dek iki yüz milyondan fazla satarak tüm zamanların en çok satan yedinci video oyunu olmuştu. İlerleyen yıllarda da oyunu yaptığı anlaşmanın dışına çıkarak satan Robert'ın bu illegal yolla şirketlere binlerce dolar kazandırdığı ortaya çıkmıştı. Tabi maalesef artık Alexey'in bu önceden kazanılan paradan bir kuruş alma hakkı dahi mümkün değildi. Zaten basit bir mühendisin yaptığı oyunun tüm dünyada böyle bir yankı yaratması yeteri kadar ilginç ve başarı doluydu. Fakat hepimiz biliyoruz ki Hank olmasaydı Aleksey hiçbir zaman o enstitüden çıkamayacak, dünyanın en çok satan oyunlarından birini yapan kişi olmak dışında pek bir şeye sahip olamayacaktı. Fakat günümüzde oyunun kazandığı toplam paranın değeri üç milyar dolardan fazlaydı. İşte kesişen yollar, kazanılan arkadaşlıklar ve geçen yıllar ile illaki hepimizin bir yerlerde denk geldiği oyunun arkasındaki gerçekler böyleydi. Bir küp gelmiş ve dünyayı kasıp kavurmuştu. Bu hikaye Shock Voice'un hazırladığı, Tetris'in dünyaya nasıl hükmettiğini ve bu oyunun yalnızca basit bir eğlenceden ibaret olmadığını anlattığı videonun farklı bir perspektifiydi. Yani Tetris'ten çok Alexey'in hikayesiydi. İşin analitik tarafını merak ediyorsanız Shock Voice'un ender sesiyle hazırladığı o videoyu da izlemeyi unutmayın. Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen. Ben Bentropi, görüşürüz. Her zaman olduğu gibi bir sonraki videoya dek iyi olun.